Dünyam, dünyamın ışığından gelen çocuk. Allah seni bize verdi, al dedi, sev dedi, öp dedi, hom dedi. Ay Zafer.
Hom yap bakayım bana.
Zafer'cim. Açsana çocuğum ağzını.
Günaydın prenses.
Prenses Elif miyim ben?
Evet, Prenses Elif'sin sen. Sen benim tek aşkımsın. Gel bakalım buraya. Oh. Hadi bakalım kahvaltımızı yapalım. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. <laughs> Dayısı, dün gece sen gelmediğin için Elif yemeğini yemedi. Söyleyeyim dedim.
Aa.
Evet.
Ama prenses biz ne konuşmuştuk seninle?
Kereviz vardı ama. Be.
Kereviz boş ver.
Ayıp ama kereviz de bir nimet sonuçta. Aç ağzını.
Şirkette yeni bir açılıma başlamışsın. Hayırlı olsun.
Sağ ol. Sağ ol baba da. Senin nereden haberin oldu?
Banka müdürü aradı. Kredi için müracaatta bulunmuşsun. Gerektiğinde ihtiyaç duyduğumda kefil olup olamayacağımı sordu.
Ben onlardan böyle bir şey talep ettiğimi hatırlamıyorum. Senin kefaletini yani.
Sen ihtiyaç duymuyorsun ama adamlar gerekli duyuyor işte belli.
Çok saçma. Babayla oğul arasında paranın lafı mı olur canım?
Olur Belmacığım, olur, olur. Oğlun her şeyde burnunun dikine gidiyor. Paranın da olur, lafın da olur, sözün de olur. Ya ailemiz Türkiye'nin en önemli lojistik şirketlerinden bir tanesi. Tek varisim. Benim yerime işin başına geçecek derken o portal mortal işleriyle bütün işi benim üstüme yıktı ya.
Zafer'cim.
Bırak anne konuşsun. Belli ki şişmiş. İçinde tutamıyor daha fazla.
Baba baba baba.
Sen istedin diye, sırf senin işine yarasın diye endüstri mühendisliği okudum ben. Ben istedim diye sosyal içerik platformu kurdum ve ne mutlu ki şimdi de büyütüyorum.
Dikkat et, büyümek riskli iştir. Büyüyeceğim derken tak tepe üstü çakılma.
Sana o zevki yaşatmaya niyetim yok.
Ha.
Doydum ben.
Oğlum hiçbir şey yemedi.
Prenses. Prenses. Ben şimdi işe gidiyorum. Sen kahvaltını yapıyorsun. Akşam yemeğini yiyorsun. Anneanneyi de üzmek yok, tamam mı?
Tamam.
Söz mü? Aferin sana, gel bakalım buraya. Oh, dayıya bir öpücük. Oh, çok güzel. Hadi bakalım görüşürüz. Afiyet olsun. İşler beni bekler.
Zafer, sen ne yapıyorsun? Bora bu eve sadece Elif için döndü biliyorsun değil mi? Bak yine gidecek bu çocuk.
Dayım yine mi gidecek?
Aa, ay ne saçma kim dedi? Ay nereden çıktı? Dayın nereye gitsin seni bırakıp prenses? Hanife, doydun mu hayatım sen? Hadi bak Hanife ablan geldi. Onunla sen oyna, ben de yanınıza geleceğim. Ay. Zafer sen ne yapıyorsun? Böyle yapmaya devam edersen hem oğlunu hem torununu kaybedeceksin. Bunu biliyorsun değil mi?
Belma şu ses tonuna dikkat et. Yine vıdı vıdılamaya başladın.
Ay benim içim yanıyor. Ay bana acımıyorsan şu minicik torununa da mı acımıyorsun? Annesiyle babasını kaybettikten sonra dayısına dört elle sarıldı. Ama sen böyle yapmaya devam edersen Bora Elif'i de yanına alıp bu evi terk edecek. Eğer onlar giderse ben de peşlerinden gideceğim. Sen de böyle tek başına kalacaksın. O zaman görürsün be.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.